Fenerbahçe'ye elli milyon euroluk forvet. Jose Mourinho onayı verdi. Yaz transfer sezonunda önemli oyuncuları kadrosuna katan Sarı Lacivertliler, sezon sonunda Edin Dzeko'nun olası ayrılığına karşı yeni golcü arayışlarına başladı. Genç ve dinamik bir golcü isteyen Fenerbahçe, elli milyon euro piyasa değeri bulunan yıldız futbolcu için harekete geçmeye hazırlanıyor. İşte detaylar. Diğer yandan önümüzdeki transfer dönemi için çalışmalarına şimdiden başlayan Sarı Lacivertliler, Jose Mourinho'ya kaliteli bir takım kurmak için çalışmalarına devam ediyor. Birçok dünya yıldızını yaz transfer sezonunda kadrosuna katan Sarı Lacivertlilerin listesine son eklenen isim ise P S G'nin Portekizli yıldızı Gonçalo Ramos oldu. Geçtiğimiz sezon Fransız ekibine kiralanan ve devre arasında tam altmış beş milyon euro ödenerek bonservisi alınan yirmi iki yaşındaki golcü, Jose Mourinho'nun da menajeri olan Jorge Mendes tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. Jose Mourinho, vatandaşı olan genç golcüye onay verdi. Fenerbahçe yönetimi önümüzdeki transfer sezonunda yıldız futbolcuyu kadrosuna katmak için düğmeye basacak. P S G'nin İspanyol teknik direktörü Luis Enrique tarafından az kadroda düşünülmeyen Ramos için Fransız ekibine kiralama teklifi yapılacak. Gonçalo da düzenli oynamak için ayrılmaya sıcak bakıyor. Portekizli yıldız geçtiğimiz sezon P S G'de kırk resmi maçta forma giydi. yirmi üç yaşındaki santrfor bu maçlarda on dört gol bir asistlik performans sergiledi. Portekiz milli takımı formasını da on dört kez terleten Gonçalo Ramos, on dört gol sekiz asistle oynadı.